Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Hira ile ne yapıyoruz?
Açmayı dostum.
Ne açıyoruz Hiracığım bugün?
Sürpriz yumurta. Bu
Bugün böyle büyük bir sürpriz yumurta açacağız arkadaşlar sizinle.
ben açtım ama. Bu tam içinde ne var var. İsterseniz şuradan bakın.
Bakalım içinde ne var?
Açıldı.
Ne varmış içinde, açıldı mı?
Evet.
Bakalım içinde ne varmış arkadaşlar sürpriz yumurtanın.
Tutayım da bakayım.
Hira bize tek tek göstersin şimdi.
Hayır abi oynayalım arkadaşlar.
Araba mı çıktı?
Evet abi oynayalım.
Araba oynuyor Hira arkadaşlar. Araba çıktı bir tane.
<laughs> Annem de bana uzatacak.
Böyle küçük. Güzel bir araba çıktı böyle arkadaşlar.
Bakın ben bir oyun buldum ben ha. Arkadaşlar bunu buraya duyuyorum.
Başka ne çıktı Hira?
Oyun oynayacağız arkadaşlar. Ne oyunu?
Ne oyun oynayacağız?
Bunu buraya böyle böyle çatıyla böyle yapacağız.
Tamam, şunları saklayabiliriz.
Evet.
Önce bir tanıt bize neler çıktı.
Bir tarafı çeklere böyle oyuncaklar.
Böyle kalıplar çıktı arkadaşlar.
Şimdi ben bunu satıyorum buraya.
Bir şekil, böyle bir şekil. Bu neymiş? Tren miymiş Hiracığım?
Evet iyi.
Evet. Bir tane böyle kalp çıkmış.
Tamam buyur şimdi. Bu mu bu mu bu mu bunu.
Bir tane böyle yıldız çıkmış.
Arkadaşlar şunu buyur da öyle oyuna geçeceğiz.
Şimdi Hira bize oyun yapacak arkadaşlar.
Bir tanesini açın.
Bunların altına saklayacak.
Şunu aç bir tane. Bu sakladım ben, şunu aç.
Ne sakladın?
Ee, orada bir tane de.
Oyuncak mı?
Evet.
Acaba hangisinde? Şimdi bulmaya çalışalım arkadaşlar.
Şurada bir dakika. Heh.
Hira bunların altına oyuncak sakladı.
Bu mu bu mu bu mu?
Bu mu bu mu diye soruyor biz, bizlere.
Şimdi siz açın bunu. Bunu açın bence bunu da.
Sizce hangisi arkadaşlar?
Sence bu.
Hira bence diyor bu diyor. Hira bence bu diyorsa kesin bundadır.
Evet aç. Hayır bunda.
Yok yok, bunda sanki.
Hayır hayır hayır.
Hangisinde?
Bu da.
Bunda. Bunu mu seçelim?
Evet.
Ben şunu seçmek istiyorum. Onu seçmek istiyorum ben.
Hayır hayır. Ben de istiyorum.
Bakın arkadaşlar, Hira göz göre göre hile yapıyor.
Tamam şimdi bu mu bu mu bu mu?
Bunu seçmek istiyorum.
Bu, bu hile.
Küsüyor arkadaşlar. Senin yaptığın hile, benim <laughs> yaptığım hile değil.
Hayır senin hile.
Ama hangisini seçeceğime kendim karar vermek istiyorum. Bunu seçmek istiyorum.
Bu. Şurayı kapatayım o zaman.
Tamam, şunu seçeyim o zaman. Kaldırayım bakayım arkadaşlar. Aa, bilemedim ya.
Baştan.
Baştan saklasın bakalım arkadaşlar.
Hayır dönme dönme. Şimdi hangisi?
Şimdi bunu seçtim.
Dedi.
Bildim arkadaşlar, arabayı buraya saklamış Hira.
Ee, şimdi sen bunu kazandın.
Bu araba benim oldu artık. Bunu ben kazandım arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar ben de eskiden ben de bu oyun buldum ben de. Evet nereden?
Hadi devam edelim. Kalıplarla ne oynasak?
Tamam.
Aslında bu e, oyuncağın içinde arkadaşlar küçük bir tane de oyun hamuru vardı. Ama Hira onu ne yaptı?
Bak yaptı.
Kaybettiği için şu an oyun hamuruyla şekiller oynayamıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu tomu, tomu oynayalım isterseniz.
Hmm, isterseniz kumla çıkartabiliriz evet şekilleri.
Evet. İstiyormuşlar.
Şöyle Hira'nın kumları vardı. Daha önce de videomuzda çekmiştik.
Ben arkadaşlar çıkaracağım.
Şimdi oyun hamurunu kaybettiği için kumlarla biraz şekil oynayabiliriz isterseniz sizler de.
Şunu bir bozacağım. Tamam.
Önce bir bozalım.
İyi.
Kalıplarını aldı Hira yanına. Evet, hamur gibi yoğuruyor Hira şu anda kumları.
<laughs>
Tamam, hadi şeklimizi verelim bakalım.
Ben yedim.
Sanki o kum az oldu. Biraz daha mı koysak üstüne?
Evet öyle bir.
Biraz daha kum alalım arkadaşlar. Şöyle diğer paketimizden.
Ben açacağım bunu da.
Açabilir misin?
Açabilirim. Bu, bu, bu şöyle.
Tamam. Hira onu da açsın.
Açtım.
Evet. Çünkü az kumla şekilleri çıkartamayız arkadaşlar.
Dur daha tümü dökmedim.
Şöyle bir yıldız çıkarttım hemen.
Daha ben dökmedim bunu. Dökmedim.
Tamam. Hira diğerini de döküyor.
Dur dur dur. Duyuyorum hamurda da.
Yoğuruyor hamur gibi arkadaşlar. Tamam, yeterli anneciğim, üstüne dök onu. Ben açayım mı, sana yardımcı olmamı ister misin?
Hep burada.
Elin acıyabilir senin.
Ah.
Ver ben sana yardımcı olayım. Büyüklerden yardım isteyelim.
Oturdum.
Ha, burada da kumun şekilleri varmış arkadaşlar. Bakın.
Ama hiç önce biz
Bu şekillerimizi görmüş müydü arkadaşlar?
görmüş de
Bunları görmediler sanki.
gördünüz.
Bunları sonradan aldığın şekiller. Bunlarla oynamadık.
Dört.
Şöyle dökelim bunu da arkadaşlar. Bugün sizler için sürpriz oyuncak açtık arkadaşlar. Şöyle büyük bir sürpriz kutusu.
Tut istiyordunuz. Tut istiyordunuz ya.
Çok istiyormuşsunuz arkadaşlar, öyle mi? Bunu açtık.
Evet.
İçinden çıkan şekillerimizle oyun hamurumuz olmadığı için, Hira oyun hamurumuzu kaybettiği için kumdan şekiller yapıyoruz arkadaşlar.
Ben yedi istiyorum.
Ay çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar. Deniz yıldızı gibi oldu.
Zaten yedi.
Çok güzel oldu.
Yanına da tap yaparım.
Öbür türlü bas. Heh.
Evet. Bu da diğer kalp şeklimiz arkadaşlar.
Şimdi bunun zamanı.
İkisi de çok güzel çıktı. Şimdi Hira bir hayvan şekli çıkaracak arkadaşlar kumdan, kalıptan. Hira kumlarla oynamayı çok seviyor arkadaşlar. Sizler de seviyor musunuz kumlarla oynamayı? Duyamadım.
Seviyorsunuz.
Seviyorlarmış. Bizler de seviyoruz diyorlar Hiracığım.
Evet.
Ne çıkartıyorsun şimdi?
Bilmem. Bu neymiş?
Bu neymiş? Bakalım bir. Tavşancık. Zıp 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 tavşancık çıkardı Hira kalıbından.
Tutuyor.
Evet. Bak burada bir de tren var.
Vuruldu.
Çuf çuf tren de çıkartabilirsin bak. Böyle.
Ben onu bir yerden çıkaracağım.
Böyle. Birazdan mı?
Evet. Şimdi başta havanlar çıkarım.
Bak bu arabayla da oynayabilirsin kumlarla.
Tamam.
Çok eğlenceli değil mi Hira kumlarla oynamak?
Şunu böyle yoğurayım ki.
Ben de oynayabilir miyim biraz?
Ee, bir...
Ben de çok eğleniyorum arkadaşlar kumlarla oynarken gerçekten.
Ama seninkine yapışmıyor.
Evet, Hira'nın ellerine yapışıyor neden anlayamadık ama benim ellerime yapışmıyor.
Evet. Annem bir yerde büyük ondan.
Olabilir. Evet, bakalım. Hemen şeklimizi açıyoruz. Ha, çıkmadı neden? Dur bakalım. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet. Açalım. Açıyoruz bakalım çıkmış mı? Evet. Çok güzel bir şekil oldu arkadaşlar bakın. Ama ben en çok şeyi beğendim Hira. Yıldızını beğendim. Kumun üstünde çok güzel durdu yıldız.
Ama şunu alman lazım.
Hangisini?
Şu, şu atıyor.
Tamam, şöyle koyalım.
Ben seni yutayım biraz. Doya doya.
Tamam. Hemen bir yıldız yapalım.
Ben yaparım.
Al bakalım. Ben yıldızı çok beğendim arkadaşlar. Hemen Hira bir yıldız deseni çıkardı bize. Bakalım. Bakın arkadaşlar çok güzel duruyor kumun üstünde gerçekten. Bir de tren çıkartalım mı? Treni çıkartmadık.
Ama e, hayatı o zaman ben de yapacağım.
Yap bakalım. Şöyle ortalara yapsan daha güzel dururdu Hira. Bak olmadı oraya bak.
Bak.
Şöyle şuraya yap. Bak.
Ama ben onu araba süreceğim.
Araba süreceksin orada.
Evet.
Tamam, arabanı sür o zaman.
Evet arkadaşlar.
İçine bir şey sorayım.
İçine şöyle kum koyalım biraz buraya. Kum taşısın bu bize. Evet. Arabamız bize kum taşıyor.
Aslında sen de çıkabilir böyle.
Evet, şekil de olabiliyor. Bakın şekil de çıktı. Gördünüz mü arkadaşlar?
Ben tuvalet yaptım.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Şeker çıkartıyoruz.
Şekil çıkartıyoruz. Arkadaşlar bugünkü yumurtamızdan böyle oyuncaklar çıktı.
Evet.
Böyle bir oyuncak.
Bir de şekerdim.
Bunu gösterdik mi Hira? Çevir bakalım.
Gösterdik.
Bir de böyle bir oyuncak çıktı arkadaşlar.
Bu bir de e, şey yapacağım diyorum.
Evet, böyle oyun hamuru kalıplarımız çıktı. Ama biz oyun hamurumuzu kaybettiğimiz için kumlarla oynadık bu şekillerle arkadaşlar.
Çok üzüldüm.
Evet, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.